Hepinize merhaba arkadaşlar. Kırılmaz Kutu'dan son çıkan kazanırı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Cihan Albayrak, Berk Mami ve Yaren Alaca var. Yaren bugün bizim <laughs> gardiyanımız olacak. Gardi girl'ümüz olacak. Sen bize burada hüküm süreceksin. Ne istersen yapacağız. Biz senin köleniz.
Bir sınırı olsun ama dikkat et.
Sizi bugün süründüreceğim.
Hayır, yapma. Yapma.
Yalan mı söyleyeyim?
Ama hiç süründürebilir bir tipi var mı? Şuna bak. Hayır, yok. Hayır, yapmaz. İlk bölümü izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz karttan. Bilmeyenler için tekrardan anlatıyorum. Hücrelerin içindeyiz. Tek amacımız oradan kurtulmak. Demir parmaklık hücremiz var. Burada alüminyumdan bir hücremiz var. Yani hepsi birbirinden tehlikeli. Burada da gazeteden bir hücremiz var yani. Bu da bir fantazi. Ne istersen yapabilirsin. İstersen haber oku. İstediğin gibi takıl.
Yani evet.
Süper. Hazır mıyız?
Evet!
Evet işte bu.
İlk çıkana ödülümüz şu. İstediği bir yerde, istediği restoranda, istediği bir kişiyle akşam yemeği. İşte bu. Hesaplar benden.
Annemi yemeğe götüreceğim.
Al sen kazandın. Mami kazansın. Ben Mami kazansın istedim. Kaybedense, sona kalansa Yaren'in iğrenç cezasına maruz kalacak. Yüzüne beyaz bir şey sıkılacak. Ne olduğunu bilmiyorum.
Saçma sapan konuşma.
Tamam, hazır mıyız? Çek.
Bu da senin.
Bana bir geldi.
Ya 3 geldi
<laughs>
2
ya.
Tamam, ben bir seçiyorum arkadaşlar.
yes yes yes.
Ben alüminyum hücreyi seçiyorum. Burası benim yuvam gibi olacağına inanıyorum. Bu benim.
Bro, söz konusu annen. Gündemini takip etmen lazım. Dünyada neler oluyor? İstersen gazete kağıdıyla sarılı olan kutuya gidebilirsin.
Vay be.
Vay be.
Ben buraya gidiyorum, evet.
Çok teşekkür ederim be. Annem için.
Pişman olacaksın. İyilik yapmadım sana, bunu bil.
<laughs> Büyük ihtimalle.
Daralıyorum.
Ha, ben suçsuzum.
Ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Bize birazcık anlat.
Ben şurada bir tane bulmaca kestirdim gözüme, onu çıkaracağım.
Mami siktir et, ganyan sonuçlarına bak kanki.
Kanka bu arkada bakacağım ona birazdan.
Sudoku falan yok mu içinde?
Sudoku bir şey değil mi? Şurada var galiba cidden. Yok, bulmaca, mozaik bulmacam var sadece.
Sana belki böyle içeride oyalanman için kalemdir, kağıttır bir şeyler getirebilirim.
Evet. Şunu bıyık çizmek istiyorum şu adama.
<laughs> Tamam peki.
Ah! Ah! Gerizekalı, kafama ışık düştü. Niye vuruyorsun? Kafama ışık kılıcı düştü. Yeter amına koyayım. Beyaz giyindim bugün. Keyifliyim ama burası çok sıcak. Burası bir mikrodalga fırın gibi. Yanıyorum.
Özür dilerim orada kafanı düşürdüğüm için. İlk cezanı vermiş oldum yanlışlıkla.
Yok canım, ışın kılıcı bak. Bak ne yazıyor burada? EBS Medya yazıyor. Nerede? Yok mu bunda? Bunda yok. Nasıl çıkacağım?
Ben bilmiyorum nasıl çıkacaksın.
Nasıl bilmiyorsun? Gardiyan değil misin sen?
Ben gardiyanım ama gizli gardiyanım. Söyleyemem.
Ya gardiyan tırnaklarına şey yaptırmış. Tırnak yaptır. Tırnağına tırnak yaptırıyor bu kızlar. Ben onu da anlamıyorum.
Sen ne?
2 dakika rahat bıraksana beni, telefonla konuşmam lazım. Ya bakın.
Burada benim sözüm geçer.
Kötü hissediyorum Yaren. İnşallah yarışmanın ileriki zamanlarında beni mutlu edecek şeyler yaparsın. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Suratıma beyaz şeyler fırlatma. Ceza çekmek istemiyorum.
Enes ses çıkarma lan, yakından beri korkutucu şey, yankılı yankılı sesler geliyor nasıl satayım ya.
Bum bam bam ba, bum bam bam ba. Elimi tut.
Tuttum kanki. Çok fazla nemli lan.
Aa, yüzüklü parmağım. Çok terliyim. Senin elini tutunca heyecanlandım ekstra.
Sakin ol.
O kadar süre vücut çalıştı. Güç denemesi yapacağım. Geliyor.
Az siktir be.
Hocam hiçbir şey olmadı. Ben buna vurdum. Yumruk atayım mı?
Al bakalım. 2 tane hakkınız var. Tamam mı?
3 olsa?
Yok, 3 olmaz. Burada benim kurallarım geçiyor.
Hocam ben bu dartı buradan çıkmak için mi kullanayım şimdi?
Yok. Şimdi ben hayatım boyunca hükümdar olmak istemişimdir arkadaşlar bu arada. Bu taptaze, yıkanmış domatese isabet edeceksiniz. 2 hakkınız var. Eğer edemezseniz görürüz. 30 saniyeniz var. Hazır mısınız?
Hazırız.
3, 2, 1.
3, 2, 1 mi? Arkadaşlar 30 saniye uzun mu zaman? Niye attınız ki?
Ne yapacağız? 2 tane var zaten.
Kanki problem çözmüyoruz ki, atacağız sonuçta. Aa geliyor, hazır mısınız?
Niye attın oğlum?
Ah be! Çok yaklaşmıştım ya.
Hiçbirisi mi yapamaz?
Dur bekle, geliyor lan.
Ulan Enes, ulan Enes.
Lan sen bu ne demek ne sandın lan? Ben Lacoste tişört giydim bugün. Senin haberin var mı bundan?
Ya haberim var da bununla ne alakası var onu çözemedim ben şimdi.
Uğurlu tişörtüm bu benim. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video 200.000 like'ı geçerse bu tarzda videolar daha fazla gelecek. Ödülümü ver kadın.
Benden ne isterdin?
Şehriye çorbası. Arpa şehriye olacak ama.
Şehriye çorbası. Var mı elimizde? <laughs> Bu var.
Oo, tornavida.
Tornavida ne işe yarayacak orada?
Of çok ama hiç boka yaramadı.
Delireceğim artık.
Bu arada hiçbir boka yaramadı.
Yavaş yavaş yapabilir.
Silah buldum ben. 2 güne çıkarım ben buradan bu arada. Nasıl taktik? Beğendin mi?
Ne yapıyorsun Enes?
Kesmeye çalışıyorum.
Kesilir mi sence?
Yanlış anladım olayı, ben bilmiyorum. Kesilmez mi?
Sıcaktan dolayı ben o yüzden olduğunu düşünüyorum. Şunu yaptın ya, daha fazla güç kullanıp böyle hızlı hızlı yap ve orayı yar.
Muazzam tavsiye.
Vazgeçtim, hayır yapma.
Ben kendime zarar veriyorum burada ya. Sağır çıkacağım buradan. Tornavida vereyim, bir kere yanağımdan öp.
Tamam.
Abi sevgiye ihtiyacım var benim, şiddete değil.
Tamam, ben seni öperim.
Keşke kadınlar bunu anlasa. Erkekler sevgi ister.
Erkeklerin tek isteği vardır. Sevgi.
Ama öpemiyorsun şu anda.
Benim başka isteklerim de var bu arada.
<laughs> Elim yetişmiyor.
Hadi. Hayır ya, olmadı.
<laughs> Yapma yapma. Enes bir hak daha veriyorum, tamam. Tamam tamam. Enes yapma. <laughs> Enes.
Enes ne yapıyorsun kendine?
Deleceğim bunu.
Enes! Neyi deleyeceksin?
Tornavidadan daha delici bir şeye ihtiyacım var. Kamerayı kapat.
Sana püh!
Hazır mısın?
Sizin bu başarısızlığınız yüzünden üzüldüm ve size tekrardan dağıtmak istiyorum. Ama bu sefer başaracağınıza inanıyorum. Canı gönülden. İlk atan ödülü kazanıyor.
Ha, okey.
Tamam desene en baştan.
Hadi.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Hadi.
Hadi.
Ya sen Domini'ye gittin geldin.
Yahu hadi.
İnsan hadi diye motivasyon yapar mı ya?
Come on.
İşte bu.
Hadi.
Hadi. İşte bu. Allah kahretsin.
Ya.
Allah kahretsin ya.
Daha fazla dart alabilir miyim? Yetmedi.
3, 2, 1 atın. Attı. Atamadım.
Kral.
Yeter ya. Niye elinde kalem veya böyle şiş varmış gibi hissediyorum? Buradan iğrenç bir şaka çıkacak gibi hissediyorum Yiğit.
Belki de vardır.
Az çok akıllı olan bir insan bununla buradan çıkmayı denemez bile. Ama bir göstereyim, izleyiciler de görsün ne kadar imkansız olduğunu.
Oğlum azmeden duvarı deler. Del.
Aa, o zaman başka.
Çaba sarf et biraz.
Kızım baksana, şimdiden başladım işte, daha ne istiyorsun benden?
Ama hiç uğraşmıyorsun Cihan.
Ama yani bunu yapacağım, aynı zamanda kişisel ihtiyaçlarımı gidermem lazım. Sıçmam lazım, yemek yemem lazım. Anladın mı?
Ne tarafta peki bunlar?
Cihan sıçarsa ben de sıçarım bu arada.
Hayır hayır hayır, şaka yaptı.
Sen sıçarsan Mami de sıçar.
Evet evet.
Mami sen sıçar mısın?
Ben tuvalet hazırlıyorum kendime burada.
Güzel Mami.
Mami bulmaca çözüyor. Benim hiçbir eğlencem yok burada ya.
Ben bir kalem alabilir miyim ya? Şurada beğendiğim bir iş teklifi vardı. O iş teklifine gitmek istiyorum.
Geliyorum. Aa!
Kulağım vardı ya, artık yok.
Ya benim buradan çıkmam imkansız.
İmkansız değil. İnanırsan başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün ve sevgin var.
Sevgin de var. Sevgin de var.
Şimdi yine size çok güzel bir oyunla geldim.
Nedir?
Bu gördü...
O isyan, isyan, cezalandır onu.
Sen ne yapıyorsun?
Cezalandır onu.
Sen ne istiyorsun?
Özür dilerim.
İki yaprak gazete kağıdı versene bro, üstüne otur.
Hangi sayfa istersin?
Posta ver, posta. İki yaprak versene, üstüne oturmam lazım bro onun. Elden ele bro, teşekkür ederim.
O bir dakika, bunu ulaştırmam için bana rüşvet vermen lazım.
Al sana da bir kağıt.
Rüşvet mi? Kanki vallahi nakitim yok.
Ha bu da sana.
Ah, teşekkür ederim. Bana sevgi sözcüğü söyle.
Seni seviyorum.
Tamam ha. Hep böyle kolay kolay inanıyorum işte.
Sevgi kazanacak.
Aa, saftirik.
Ben Mami'ye şu anda ceza vermek istiyorum.
Vur.
Vur dedi. Yalnız ben kickboksçuyum.
Bakmıyorum.
Emin misin? Bak çok sert vuracağım.
Hayır.
Oha Mami ya.
<laughs>
Mami hadi Mami.
Hadi hadi, niye korkuyorsun?
Dur bekle, korumaya ihtiyacım var.
Sert vuruyorum.
Evet.
Bak vuruyorum.
Bir daha mı?
Pişman oldu, pişman oldu. Pişman oldu, ben söyleyeyim şimdiden.
Artık kolu yok.
Özür dilerim, bak Fatih Terim haberi.
Buraya koyduğum bu bardakla birlikte çekeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Düşürmeyen kazanıyor, okey?
Okey.
3, 2, 1. İnanıyorum, yapabilirsiniz. Allah.
Aman
Cihan kazandı.
Fazla tuvalet kağıdın var mı?
Kanki bana bir sevgi sözcüğü söylemen lazım benim için.
Annesinin boklu götü.
Bazen idrak edemiyorum söylediklerimi gerçekten.
<laughs>
Ne düşünüyorsunuz Cihan Bey? Kazandınız.
İnşallah işime yarayacak bir şey olur da bunu da alın buradan, tamam mı? Kime yarıyorsa.
Onu bana ver, onu bana ver.
Al hadi.
Bana.
Al bakalım.
Bakın arkadaşlar, bütün prodüksiyona sesleniyorum. Bak benim <laughs> bunu elime aldığım 25. video ve hiçbir seferinde işime yaramadı amına koyayım. Ben buradan nasıl çıkacağım oğlum? Enes, Yiğit esniyor bu arada kameranın arkasında.
Ben burada kendimi hazırlıyorum zor günler için. Buradan çıkamayacağımı anladım.
Kızım bununla isyan mı çıkartacağım ben? Ne yapacağım? İsyan çıkartılır bununla sadece.
Cihan onda var ya paramparça edersin.
Harbi mi diyorsun lan?
Hemen nasıl gaza geliyor.
Biliyorum, hemen gaza geldim.
<laughs> Eyo demire ya.
Onur.
Eyo demire ya.
Onur. Canıma kast var sikerler.
Lan Yiğit, adamın hücresine cam attı amık.
Bir kutu videosunda ölüyordum az daha, can veriyordum. Bakın trafik kazası değil, ağaca çarpma değil. Bütün karizmam yerle bir. Kutu videosunda ölüyordum.
Nasılsınız?
Korkutma!
Ben Enes'i korkmayı çok seviyorum. Geçen de markette korkuttum. Orada da çok korktum.
Ne oldu, korktun mu? Ne oldu?
Kulağım acıdı. Ödül getirdim.
Ah.
Hadi bunu kazanacaksınız. İnanıyorum size.
Ciyoş ne yapıyorsun?
Kanki valla konsantre olmaya çalışıyorum yarışa.
Kankiş demen lazım.
Kanki iş.
3, 2, 1.
Hala ki diyor ya.
Ne diyeyim Enes?
Hayır 3 ki. Hani biri de görelim. Aa Mami hızlısın.
Hadi, hadi düşürmeden mami yaparsın. Düşürme, su dökülmesin çok.
Hayır, benimki ıslandı, benimki ıslandı.
Kazandım, bitti.
Hayır, benimki koptu.
<laughs>
Ben tuvalet kağıtlı yarışmalarda çok kötüyüm.
Evet fark ettik. Bunu nasıl becerdin bu arada anlamış değilim.
Hep her yere batırıyorum.
Bak! Sen sürekli bana bir şey fırlatıyorsun.
Ona at.
Sana var ya.
Enes'e at.
Moderatör neden bu kadar gergin?
Cihan bir işe yara artık be.
Kanki işe yaraması gereken insan bu.
Kaslarını kullan. Aa kırıyor, bak kırmış.
Yiğit nasıl yapıyorum lan bunu?
Protein tozu mu onlar? Söyle Cihan, protein tozu mu?
Testosteronla küre giriyorum, deka alıyorum, growth kullanıyorum. Bacaktan her gün 5 porsiyon. Ben saklamıyorum oğlum, bende toz moz yok.
Bak bana o kadar kötü davrandın. Benim üzerime bir ton şey fırlattın ama ben sana çok güzel bir şey getirdim. Ya ne kadar mutlu oldum. Mutlu olsana, sevin biraz ya.
Çok mutlu, o kadar mutluyum ki sözüm yok şu anda.
Al.
Kalem yazmıyor.
<laughs>
Kalem yazmıyor.
Nasıl yazmıyor?
<laughs> Bu bitti. 3 çizgi attım, bitti. Bitti.
Yaren beni gazla.
Hadi Enes.
Gazla.
Başarabilirsin. Güveniyorum sana.
Daha güzel gazla. Bir erkeğin duymak isteyeceği şeyler söyle.
Sen çok güçlüsün. Bunu yapabilirsin. Ben sana inanıyorum.
Bunlar değil.
Ne istiyorsun?
Enes'e daha duymadığı iltifatlar etmen lazım. Daha başka, daha yaratıcı. Şey de. Enes sen bir video çek, seriye falan ihtiyacın yok. Bir tane video çek, 10 milyon takipçi toplarsın falan demen lazım.
Ya onlar biliyorum zaten. <laughs>
<laughs> Sen hayatımda gördüğüm en güçlü erkeksin ve bunu gerçekten başarabilirsin. Buna can gönülden inanıyorum. Bunu hiçbir yerde duymamışsındır bu arada. Hani
Ben hep duyuyorum. <laughs>
Kalemim gözüküyor mu?
gözüküyor. Ama çıkıyor.
Kalem!
Hadi.
Çıkamıyorum.
Çıkamıyorum.
Hadi Mami, daha hızlı Mami.
Oy!
Daha hızlı Mami.
Hadi.
Oy!
Hadi Mami.
Hadi. Hadi çok az kaldı.
Geliyorsun.
Özgürlük!
Hadi.
Geliyorsun Mami.
Özgürlük!
Hadi.
Mami.
Hadi.
Ayağımı hissetmiyorum bu arada, uyuştu.
Sakin ol.
Kan gitmiyor ayağıma.
Şimdi geldik Diğer güzel oyunumuzda size 5'er tane kağıt vereceğim. Kart vereceğim.
Kağıt mı vereceksin, kart mı vereceksin? Bir seç önce.
Kart. Bunlarla...
Kredi kartı ver bana.
Allah, buradan alışverişe mi gideceksin yoksa?
Ben kredi kartı vereyim.
Sen oradan ilk önce bir çık da.
Kredi kartın olsa, sınırsız limiti olsa ne alırsın? Bir şey alman lazım.
Kıyafet alırım.
Bir tane.
Bir tane mi?
Bir tane.
O zaman giderim ev satın alırım kendime.
Kredi kartıyla ev alınmıyor ki.
İlk defa kredi kartına ev alan birisini duyuyorum.
<laughs> Hazır mısınız? Bak bu sefer yüzümü kara çıkartmayın artık.
Hazırız.
Tamam ver.
Allah hale bak ya. Suratından ter akıyor çocuğun. Çok üzüldüm.
Evet.
Al bunu yap, tamam mı? Yap.
Eyvallah ablam, sağ ol.
Hadi.
10, 11 değil mi?
11 mi istiyorsun?
Mami, sıradan tuvalet kağıdı mı solo mu bro?
Al. Gözün doysun. Al. 11.
Yok ben direkt gazeteci gidiyorum artık.
Gözünüz doysun.
Tuvalet kağıdı bitti.
Come on.
Heyecanla girme.
Hadi.
Heyecanla.
<laughs> Ne yaptın?
Gardiyana isyan.
Geri atarım bunu bak.
Kendimi döverim. Bir kartımız var. En çok yaklaştıran kazanıyor. Benim önünde zaten. Sen Mami bana. <laughs> Sen en iyi atanı seç.
Ben kazandım.
Ben bayağı yaklaştırdım bence.
Cihan kazandı ama.
Teşekkür ederim Yaren.
Bu kadarcık kaybettin.
Ya benim daha yakın buradan benim hesapladığım.
Aa.
Yaren alacağın olsun.
Ya hesapladım, ellerimle hesapladım.
Yaren kör mü bir dakika ya? Bir gel şuna baksana Yiğit Allah için. Şu benimki mi daha yakın onunki mi bak?
Mesafe olarak bu daha yakın.
Tam Mami bok gibi attı. İkimize de ver ödülü.
<laughs>
O zaten gazetenin içinde ama. <laughs>
İyi tamam hadi.
Çıkarım lan ben yumruklarımla.
Hadi.
O benim mi?
Ne isterdin?
Ya kendimi sakatlayabilirim içeride ver.
Ben ödül istemiyorum ya.
Wolverine. Aa! O
Abi böyle de seks yapılmaz ki. Ne biçim komşu bu ya?
Cihan.
Efendim canım.
Seni görüyorum.
Arkadaşlar!
Ben de seni gördüm.
Aa, Mami çıkıyor.
Bir ayağım dışarıda.
Tutuyorum hadi çık.
Çıkamazsın. Onları delmen lazım. İmkansız.
Deldi zaten, bacağı çıktı. Aha çıkıyor. Aha çıkıyor.
Yumurtluyor Mami. Annen için Mami.
Mami çıktı.
Çıktı mı?
<laughs> Evet.
Kalemle çıktım ben.
Ne demişler? Kılıç kalemden keskin değildir.
Lan Nietzsche misin, Freud musun be?
Kalem kılıçtan keskindi. Kılıcı da vardı onun.
İçerisi zorlu muydu Mami?
Ne diyorsun? Ne şimdi sence?
Bence çok zorlu gibi. Neler hissettin içeride?
Sayemi hissetmiyorum.
Bize biraz anlat çünkü biz bilmiyoruz.
Abi içeride sıkılmadım ama sol bacağımı hissetmiyorum gerçekten.
Niye?
Kan gitmedi.
Cihan, sana çok güzel bir ödül getirdim.
Yaren inanılmaz mutluyum. Yüzümden belli olmuyor ama sevinçliyim şu anda.
Al bakalım.
Şaka yapıyorsun ya.
Ne düşünüyorsun? Mutlu oldun mu?
Yüzüme beyaz bir şey yemek istemiyorum. Ben çıkacağım buradan.
Acilen buradan çıkmak istiyorum.
Beni burada s**in ya.
Acı mı içeceğim? Ne yapacağım? Verin koyayım. Bu ne ya?
Şimdi size çok güzel bir oyun getirdim. XOX oynayacaksın.
Bir saniye aklıma bir fikir geldi çıkmak için.
Enes benim de aklıma gelmiş, denemedim bunu.
<laughs>
Bu arada ben XOX'te çok iyiyim.
Bir insan bu oyunda niye iddialı olur ki ya?
Ya beni XOX'te yensin, YouTube kanalımı ve koyarım yani. Başlıyorum.
Şoku yapıyorsun lan.
Hadi 3, 2, 1. Başla.
Direkt özgüvenimi kırdın amına koyayım.
Al kardeşim.
X yazamıyorum ben.
Sen o yapacaksın.
3'e kadar okudum.
Sen o yapacaksın.
Ha pardon, bilmiyormuşum onu ki. Şöyle yaptım bir tane.
Ben yendim ki. Bak. Kazandım. Hazır mısın şovuma? Yıllardır bu anı bekliyordum. YouTube kanalını XOX'teki başarım için açtım. Al.
O kadar terledim ki. Bittin ki. Şu an yendim mesela. Tek bir hamleyle yalansın.
Al bakalım şimdi hüznün acı sonuna bak.
Yavaş yavaş özgüvenini kırıyorum değil mi çaktırmadan? Biliyormuşum gibi çok.
Ben kazandım.
Kazandı mı? Ama böyle mi tamamlıyoruz oğlum bunu? Ben yanlış hatırlıyorum. Ha ben SOS gibi hatırlıyorum oyunu ama. Ya oyunu yanlış biliyormuşum ben zaten ya.
Ödülün ne istersin?
Ne var?
Ne var?
Şehriye çorbası.
<laughs> Hala çorba diyor. Ne istiyorsun çorbadan ya? Bırak sal çorbayı.
Ben hücreme resim çizdim. Nasıl?
Çok iyi. Ya.
Al!
Al!
Aha! <laughs> Tamam ben çıktım.
Buradan çıkacaksın artık.
Torun çekici geldi artık. Hazır mısınız gök gürlesin?
Bro buraya vurma artık ya. Dur lan dur. Bro bir HES kodu versene, sen kaçak kaç çıkıyorsun buraya bayağı bildiğin.
Benim başka bir şey daha ihtiyacım var ya.
Enes senin neye ihtiyacın var biliyor musun bro? Once Upon a Time in Hollywood'u izledin mi bro? Tarantino'nun filmi vardı.
Evet.
Filmin son 15 dakikasında Leonardo DiCaprio alev silahıyla böyle kadını yakıyordu.
Evet.
Senin o silaha ihtiyacın var şu an oradan çıkman için.
Şimdi size çok rahat edebileceğiniz bir oyun getirdim.
Nedir hocam?
Rahat rahat yazacaksınız. Sen hangi elini yazıyorsun?
Sol.
Sol, tamam. Sağla yazacaksın. Sen Cihan?
Tamam.
Ben de solağım.
<laughs> Hayır, ben sağ yazıyordum, yalan söyledim.
Sen de sağla yazacaksın. Şimdi
Ben sol ayağımla yazıyorum bu arada. Herhangi bir elimle yazsam olur mu?
yaz lan.
Şu terime bak ya.
Kanalıma abone ol yazacaksın.
Oho, adam her gün tekrarlıyor yazıyı 10 kere ya. Sığmaz ki oğlum, nasıl bir başlangıç o?
Ya Allah seni kahretmesin. Ne yaptın Enes?
Kanala nasıl yazılıyordu?
Kanalıma.
Kanal.
<laughs> Ya en azından okunuyor. Geliyorum Cihan.
Gel Yaren gel.
Hazır mısın? Enes'ten daha ileride başladım bu arada.
Şimdi hangisinin daha iyi olduğunu hakem seçecek.
Biraz insaflı bir hakemse, hipermetrop değilse,
<laughs>
Yazı olarak Can'ınki güzel ama kanala abone olun. <laughs>
anasından şey misin ya, münazara mısın? Yazdık işte.
TDK bunu beğenmedi.
Şu konu, ben dedim ki kanalıma abone ol yazacağız dedim. Enes kanalıma abone ol yazmış. Sen kanala ol, abone ol.
Enes de, <laughs> hemen söyleyeyim, Enes de kanala abo ol yazmış mesela. O da yanlış yazmış. Biraz lütfen <laughs> insaf.
Sana böyle zarar gelmesin diye birkaç şeyler getirdim ama.
Ben hiç spiralle demir kesmedim bu arada. Bu tecrübeyi burada yaşamak istemiyorum. Bir şey olmasın ama bakayım sonra bir yerime.
Ben bir şey söyleyeyim. Her şeyi elime alırım ama spiral taşı geldiği zaman arkamı döner giderim abi.
Yiğit bile bırakıyorsa, arkasını dönüp gidiyorsa ben kullanmak istemiyorum onu.
Niye?
Ben çok korkuyorum.
Burada ben ödül falan istemiyorum. Yevmi yemi istiyorum. Siktir olup gideceğim buradan. Ödül falan istemiyorum ben ya.
<laughs> Bana da bir şey getirdi.
Belki çıkarsın.
Baba bu ne ya? Enes ya.
Nasılsın?
Enes yalvarıyorum artık ya. Yalvarıyorum ya.
Çıkma çıkma. Beni bırakma.
Dikkat et ona.
Hayatımı s**tim. Bu nedir ya?
Su içip geri gireceğim ya. Sikerler. Hayatı dönmek istemiyorum bu halde. Come on man. Ne yaptın kızım?
Koptu buram. Gitti şu an. Yok artık.
Ne oldu be?
Baksana elime.
Bu şey mi? Belediyenin çöp konteyneri mi kanki?
Allah razı olsun. Beni çıkarın buradan.
Kollarını sil.
Of!
Ya çok az kalmış ya. Bak şimdi buradan doğum yapacağım.
<laughs> Enes kaybetti. Ne düşünüyorsun?
Çıkarın yeter, hiçbir şey istemiyorum.
Yani bana kazandın ne düşünüyorsun diye sormuyorsun da <laughs> adama kaybettin ne düşünüyorsun?
Ya kazandın, ne istiyorsun da? Adam suratına şimdi bütün diş macununu yiyecek.
Aa pardon o zaman.
Cezayı da öğrenmiş oldun Enes.
Çıkar beni.
Çık hadi.
Allah razı olsun, şu halime bak ya. Kardiyo yaptım sanki ya. Bir girişime bak, bir çıkışıma bak ya. Bir de kaybettim buna rağmen ya. Dişimi fırçalayacağım.
Yüzüne yiyeceksin bunu. Yok yüzüne. Evet onu biraz da yedir. He.
Aa yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Abi gözüne girdi.
Gözüme girdiyse çekin, gözüme girmedi daha.
Yok, aa girdi dur.
Çek, çek, gözümden çek, gözümden çek.
Hayır aç gözünü aç.
Elle değil, selpakla.
Gözümden çek.
Deli misin oğlum sen ya?
Kirpiğinde dur.
Alsana. Aa yüzüm yanıyor.
Arkadaşlar beni de alabilir miyiz ya içine? Ben bunu gerçekten şu anki atmosferi çok merak ediyorum.
Sen de Yaren'in taklidini yapsana.
Hayır hayır. Buradan çıkarsam seni çok kötü yaparım. Duydun mu?
Abone olmayı unutmayın.